Evet, hepinizin e, çok sevdiğini düşünüyorum. E, brokoliyi anlatacağım size bugün. E, brokoli alırken bir kere dikkatli olmanız gerekiyor. Sararmış olmaması lazım. E, sert olması lazım. Böyle bastırdığınız vakit sert, yeşil ve e, gerçekten yani böyle yumuşak bir tarafı olursa onun besin değeri de gitmiş oluyor. Bizim açımızdan e, çok çok önemli. Sulforan içeriyor içerisinde. Beyin sağlığımız, yeni hücre sağlığımız açısından, e, kanser koruyucu açısından çok çok değerli. Ha, bir de bunun tabii ki pişirmesi e, çok önemli. Şimdi bir tanesi e, bunu siz bir miktar pişirmeniz gerekiyor ki bunun sulforan faydasından faydalanabilelim. E, ama pişirirken de şöyle bir şey yapıyorsunuz. E, genelde bana iletilenleri söylüyorum ben. E, şu şekilde e, şöyle kırdığınız zaman bunu, içeride tabii şu an kıramadım. Heh, şu an kırdığınız zaman bunu şu şekilde siz böyle tek tek koyup tencereye çok az bir miktarda altta suyu koyacaksınız. O suyu kendisine çektireceksiniz. Yaklaşık böyle iki üç dakika yeşil kalması lazım. Yani iyice pişmeyecek, lezzetsiz olur ve o suyu zaten dökmeyeceksiniz. Eğer döktüğünüz zaman hiçbir şeyden faydalanmıyorsunuz. Bunun besin değerinden faydalanmak istiyorsanız doğru pişirme yöntemlerini kullanmanız gerekiyor. Ha, şunu da yapabilirsiniz. Tencereye su koyarsınız. Üzerinde bir e, süzgeç koyarsınız. O kaynar ve bunu pişirir. Dolayısıyla hiçbir şekilde besin değeri suya karışmaz. Çıkarınca da pişmesi devam etmemesi için soğuk suya koyduğunuz zaman aynen bu şekilde yemyeşil olur. Üzerine de bol limonla ve zeytinyağla, gerçek zeytinyağla e, döktüğünüz vakit hemen o zeytinyağı da içine çekeceği için süper bir lezzet olur. Bunun için sevmiyorsunuz. Çok pişiriliyor ve e, besin değeri gidiyor ve aynı zamanda da e, lezzeti de gidiyor. O yüzden bu pişirme tekniklerine dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka haftada iki kez, üç kez bol bol tüketmemiz gerekiyor.
Programımızın birbirinden zarif ve güzel diyetisyenleri Gülşen Altın ve Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Dilerseniz yine en sevilen köşelerimizden biriyle, sokak röportajlarıyla devam edelim. Ee, ekibimiz sizler için sokağa çıktı ve dedi ki sihirli bir değneğiniz olsa nerenizin değişmesini isterdiniz? Bakalım ne demişler.
Merak ediyoruz.
İzleyelim hemen.
Levent Çarşı'daki turumuz devam ediyor. Hanımefendiye rastladık. Hemen sorumu soruyorum. Vücudunuzda hangi bölgenizden memnun değilsiniz? Bir sihirli değnek olsa da şunları değiştirse dediğiniz ne var?
Evet, göbeğimle kollarımdaki sarkıntı birazcık <chuckles> on
Oo. Neden? Yaşınız kaç?
kırk yedi.
kırk yedi şahane. Aslında hiç de e, ileri yaş değil artık günümüzde, orta yaş. E, peki beslenmeyle mi ilgili bir sorun oldu? Ne zamandır kilolusunuz?
Evet, düzensiz beslenmeden dolayı oluştu.
Hı hı.
Eee, tabii bir kızım var. Doğum sonrası, yani doğum öncesinde evet bir kilo aldım.
Hı hı.
Eee, ondan ötürü dolayı yani <chuckles> İnşallah vereceğim yani <chuckles> kilomu.
Çözmeyi düşünüyor musunuz? Bakalım sadece kilo vermeyle oluyor mu yoksa bölgesel fazlalıklar için artık ne gibi teknolojiler var?
Evet.
Bu doğum sonrası kilolar herkesin ortak derdi. Yani bazen elli beş yaşında bir danışan geliyor. Karın bölgesinde yağlanma var. Anamnez alıyorum ve tamamen doğumdan sonra kalan kilolar.
Evet, bir kırılma noktamız değil mi bizim doğum?
Evet, yirmi yaşında yaptığı doğumu otuz yıl boyunca kalan kilolarından savaşmaya çalışmış halde oluyor kadınlar. Çok sık karşılaşıyoruz. Çözümü var mı? Çok kolay. En kolay noktalardan bir tanesi aslında doğum sonrası kilolarda biriken karın yağlanması oluyor.
Ama biraz tabii sıcağı sıcağına yapmak çok daha güzel ya onu, hani çok daha oturmadan o
Tabii, tabii, tabii.
Tabii yerleşiyor.
yani çünkü öbür türlü bir, bir doğum araya e, mesafe giriyor işte iki sene üç sene. E, or, heh, heh.
Bir de arka arkaya yapılan doğumlar ekleniyor.
Sonra arkaya bir tane daha e, or, beş kilo orada aldıysa e, yaş ilerlediği için bir beş veyahut da yedi sekiz kilo da orada alıyor, işte o yapışıyor.
Çok daha iyi sonuç alınır, çok daha hızlı sonuç alınır. Yani çok kilolar oturmadan cihaz tedavisi yapıldığında çok daha hızlı ve iyi sonuç alınıyor. Ama tabii ki bu demek değil. elli beş yaşında bir kadın gelmiş, çünkü yirmi yıl önce zaten böyle bir teknoloji yoktu. Artık geldiğinde bunun çözümü yok mu? Tabii ki var. Ona göre yine farklı farklı teknolojiler uyguluyoruz. Ama doğum sonrası kiloları herkes yaşıyor. Herkes, bütün kadınlar doğum sonrası kiloları yaşıyor. Siz inceciksiniz, siz de yaşamışsınızdır diye düşünüyorum.
Aldım. Ben özellikle lohusa döneminde hamilelikten daha da zorlandığım bir dönem oldu. Çünkü hamilelikte hamilesiniz, e, lohusada artık hamile de değilsiniz, gene de kilo gitmiyor. Bir de süt olsun diye orada işte yediğimiz ekstra gıdalar, aldığımız destekler bence orada da bir
Tabii.
Tabii, tabii.
sıkıntı yaratıyor. Lohusalığın bir ödemi de var.
Yüzde yüz.
Ama dediğim gibi on aylık bir süreç bu hamilelikle birlikte alınan kilolar. O bence böyle bir, bir sene, iki seneyi buluyor aslında onu tam anlamıyla eski formuna
Vücut da aynen.
Gelmesi.
Ama
dönmesi vücudun.
Kesinlikle.
zaten bilim de şunu söylüyor. Bilim diyor ki yani bir doğumla diğer doğumun arası tam iki sene olması gerekiyor.
Olmalı ki vücut toparlasın değil mi?
Vücut kendini toparlaması için. Yani e, burada zaten bilimsel bir veri var. Dolayısıyla hani e, bu da hani çok doğru oturuyor. Tabii sonra tekrar <laughs> yine her şey baştan <laughs> tekrar olacak.
Neyse ki artık teknoloji gelişti. Hani tek, bu günümüz teknolojisiyle birlikte hiç üzülmesin doğum yapan kadınlar. Çünkü onları çok iyi anlıyorum. O yüzden de hani emzirmelerini bitirdikten sonrasında haberleşelim.
Evet. Çözümü var. Önemli olan o çözümü bulmak, ona ulaşmak ve bunu uygulamak.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
için.
Programımızın beslenme uzmanı Gülşen Altın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hep kadınları mı konuşacağız? Biraz da aslında erkekleri konuşalım. Çünkü bu kilo problemi, yağlanma sıkıntısı sadece kadınlara özgü değil. Aslında erkeklerde de ciddi bir problem. Özellikle karaciğer.
Ya karaciğer yağlanması e, ve metabolik sendrom diyoruz aslında biz. Yani bütün hepsini e, şey yapan hiperlipidemi dediğimiz hem damarlardaki yağlanma, kan damarlarındaki yağlanma hepsi aslında bir bütün oluyor. Erkek tabii şöyle, e, erkek kendini iyi hissettiği sürece sorun yok diyor. Yani ve e, arada hani bir tahlil yaptırmayı bile çok zor yaptırıyor.
Tabii.
Bana şöyle geliyorlar, gerçekten kilo almış, göbek bölgesi bayağı var. Ondan sonra arkadaki bu simitler, gerçekten şu arka simitler oldukça yoğun ve e, hani görsel olarak geliyor aslında ilk etapta.
Değil mi? Evet.
Hani o göbekten rahatsız. Ben de diyorum ki baktığım zaman bir öncelikle erkeklerde şunu öneririm. Mutlaka açlık insülin, tokluk insülin mutlaka bakılmalı.
Hı.
Artı e, yani çünkü yani insülin direnci dediğimiz olay erkekte çok çok yüksek.
Neden?
Çünkü ve beraberinde mutlaka karaciğer yağlanması var. Hatta bazı hastalarımız e, gut var, yani o kadar çok yüksek protein tüketiyorlar ki gutla geliyor, ayaklar şiş, kendini iyi hissetmiyor. Ama dediğim gibi şu çok önemli, e, kilo olarak geliyor, o kadar e, içeride hasar oluşmuş ki ben hep şuna odaklamaya çalışıyorum.
Hmm.
Aslında bu kadınlarda da çok farklı bir şey değil. Yani önce bana hep kilo olarak geliyorlar. Ama bütün tahlilleri tam ciddi anlamda geniş bir tahlil yaptığımız zaman o zaman şunu görüyoruz. Yani erkekte karaciğer yağlanması, gut hastalığı e, ve beraberinde ciddi insülin direnci, yani en az en az on beş gibi rakamlarla geliyor açlık insülini. Bu da şu demek, artık şeker çoktan başlamış ve e, bu beyin sisi, e, zaten hepsi yüksek stresli, yani e, birçoğu da e, çok oturarak çalışıyor veya akşam e, uzun e, yemekler, iş yemekleri, iş toplantıları.
Hareketsiz. Tabii.
Dolayısıyla mutlak suretle orada bir ciddi kilo alışı var. Ama asıl mesele şu an gerçekten erkeklerde çok erken inmeler, kalp krizi geçirmeler biliyorsunuz son dönem yani çok arttı.
Evet, kalp krizi bir kere. Çok. Çok.
Ee, ciddi problemler. O yüzden burada benim ricam, yani her erkek yani kırk beş yaşından sonra mutlaka geniş bir tahlil yaptırsın. Check-up'lar yeterli değil. Lütfen check-up'lara kanmayın diyorum. Check-up çünkü yeterli bir e, tahlil yapılmıyor. Hiç bir, bir kere açlık şeyine bakılmıyor, insüline bakılmıyor.
Hmm.
Açlık, şimdi açlık insülin çok önemli.
Neler önemli hocam? Nelere baktırması lazım erkeklerin? Açlık.
Tokluk insülin önemli.
Evet.
E tabii erkekte bir de prostat gibi değerler çok çok önem arz ediyor.
Tabii.
Karaciğer yağlanması çok önemli.
Tiroid erkekte daha az oluyor ama dikkat edilmesi gereken ve tabii ki yani e, kapsamlı bir şekilde tam tahlil yapıldığı zaman bütün değerlere göre beslenmeyi düzenlediğimiz zaman aslında şeyi de tedavisi de çok kolay. üç ay gibi bir sürede bütün değerleri düzeltebiliyoruz. O yüzden lütfen daha fazla vücudunuzda hasar oluşmadan hemen, e tabii en başındayken hasar oluşmadan ve sonra eğer bu hasar e, şey olmazsa, önlem alınmazsa e, daha sonra kansere kadar giden bir takım durumlar var.
Değil mi? En başındayken. Çok doğru. Tabii erken teşhis hayat kurtarır.
O yüzden çok çok basit ya. üç ayda biz bütün değerleri düzeltiyoruz ve erkek zaten çok kolay kilo veriyor. Bir yaşam tarzı düzenlemesiyle son derece basit. Bunu biz basit bir şekilde rayına sokabiliyoruz. Hani lütfen ricamız bir şeyler geç kalmadan biz bunu önlemeliyiz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum bu değerli sohbet için. Bugün de erkeklerimize bir uyarıda bulunmuş olduk.
Evet, iyi oldu.
Programımızın diyetisyeni sevgili Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Gökçe'cim, çok önemli bir konu yazıyoruz hemen.
Evet.
Çocuklarda paketli gıda tüketimi.
Paketli gıda.
Çünkü gerçekten bizim de bir ülke olarak Jamie Oliver'a ihtiyacımız var galiba bu yeme alışkanlıklarını değiştirmek adına.
Ne güzel inşallah olabilirsek. Yani evet, takık takığım bu konuya.
Evet.
E, hatta hiç aklımda yoktu. Geçen hafta şöyle bir şey yaşadım. Uraz'ı parka götürdüm. Ve parkta sevgili bakıcılarımız ya da anneler e, paketli gıdaları, bisküviler olabilir, çeşitli işte meyve suları olabilir ve benzeri. Hem kendileri yiyorlar hem de aynı zamanda çocuklara veriyorlar. Çocuklar parkta koşturmaları, enerjilerini atmaları, doğayla birlikte olmaları, iç içe olmaları gerekirken orada oturmuşlar. Sanki televizyon izler gibi paketli gıda tüketimi yapıyorlar bisküvilerle. Ve sonrasında şöyle bir şey oldu tabii ki Uraz'da. Çünkü okul arkadaşı da yiyor. Ben bundan istiyorum, ben bundan istiyorum, ben bundan istiyorum. Ben de diyorum ki anneciğim biz parka gelmeden önce zaten muzumuzu yedik. Artık eve gidince çünkü bir de yemek vakti ya. Bir de bunu da konuşacağız.
Tabii bir rutin var.
Lütfen konuşalım istiyorum.
Tabii.
Dolayısıyla şu anda bir şey yersen akşam evde yemeğini yiyemeyeceksin. Tabii ki kavga, kıyamet, kriz, pusete koyduğum gibi parktan çıkmak zorunda kaldım. Sonra dedim ki ben bunu haftaya T V sekizde işleyeyim. Çünkü bu maalesef çok fazla yapılıyor.
Çok.
Yani çocuklara sürekli parkta ya da evde ya da dışarıda mütemadiyen bir bisküvi ve farklı farklı gıdalar verme alışkanlığımız var. Sevgili anneler, bunu siz yapıyorsanız siz değilse bakım verenler, anneanneler, babaanneler, bunu artık bir kaldırmamız gerekiyor. Çocuğa meyve verelim. Meyveyi de dozunda verelim istiyorum.
Tabii.
Yani diyorum ki meyveyi biz günde iki kereden fazla vermememiz lazım.
Hangi saatlerde?
Değişir. Siz öğlen yemeği mi yediriyorsunuz? Akşam, çünkü bazı çocuklarda yemekle de ilgili ciddi sıkıntılar oluyor değil mi?
Tabii, aynen öyle.
Sabah kahvaltısı, sabah kahvaltısından önce meyve verirseniz bu çocuk kahvaltısını yapmaz.
Yapmaz.
Öğlen yemeğinden önce verirseniz bu çocuk yine yapmaz. Meyveyi çok fazla tüketirse yine yemeklerini yemez. Şimdi bizim için meyve önemli, evet bir lif. Ama biz çocuk ne alsın istiyoruz bakın. Protein, doğru karbonhidrat, tamam mı? Bunların hepsini bizim çocuğumuza verebiliyor olmamız lazım. Aynı zamanda lifler, kalsiyumlar, biliyorsunuz sizinle konuşmuştuk. Geçen bölümlerde var programımız süt ürünleri tüketimi.
Tabii, süt tüketimi.
Şimdi biz bunların hepsine baktığımızda meyveden sağladığımız tek şey bizim lif. Bu kadar ve evet tabii ki karbonhidrat ama bir protein alamıyoruz ve diğer grupları alamıyoruz. O yüzden de bizim için burada en önemli olan kısım şu. Çocuğa çok güzel yumurtalı, güzel ekmekli bir kahvaltı yapacağız, vereceğiz onu.
Hı.
İlk önce yumurtasını vereceğiz. Arkasından işte ne seviyorsa peynirini olabilir, zeytinini olabilir, avokadosunu olabilir.
Evet.
Bunları vereceğiz. Arkasından o arada artık hiçbir şey vermeyeceğiz. Öğlen acıktığında yine yemeği, ama bu arada yemekleri de bizim çocuklarımızla birlikte aynı sofrada oturup yiyor olmamız.
Tabii.
Onların bizi gözlemlemesi çok önemli. Yani biz çocuğun önüne kıymalı karnabahar koyarken sevgili babamız önünde bir patates kızartması yerse burada yine herhangi bir şey beklemeyelim biz bu çocuktan.
Tabii. Bir rol model olmak önemli.
Aynen öyle. Diyelim ki çocuğumuz çok istiyor ve yemek saatine de uzağız. Tamam.
Hı.
O zaman böyle bir durumda ne yapacağız? Şimdi bir muzlu, benim çok yararlandığım kakao, yulaflı, çok klasik bir toplar tarifi var bilirsiniz.
Hmm, bilirim, evet.
Çok da basittir bu.
Tabii.
Bunu yap, hemen şöyle yuvarlak forma getir, buzdolabında birazcık sertleştir. Ondan sonra çocuğuna bunu ver.
Aynen öyle.
Çocuğun parkta oynarken bunları yiyebilir mi? Yiyebilir. Ee, yumurta. Şimdi geliyorum buna. Yumurta mı vereceğiz? Evet, yemeyen çocuğa parkta yumurta yedirteceğiz.
Nasıl yedirteceğiz yumurtayı? Normal kahvaltıda zor yiyor.
Haşlanmış yumurta.
Heh.
Haşlanmış yumurtayı yedir vereceğiz. Parkta otururken yumurtasını verebiliriz. Eğer çocuk üç yaş, niye bunu veriyorum? Çünkü benim danışanlarımda yumurtayı yedirtemediğimiz çocuklara parkta etken ve uyaran çok olduğu için yedirtebiliyoruz.
Tabii. Aynen öyle.
Ama tabii ki sizinkisi gibi sekiz, dokuz, on yaşlardaysa oturup da ona parkta yumurta yedirtemeyiz yani artık o hani büyümüş.
Tabii tabii, aynen öyle.
Bir diğeri üç yaşın üstündeyse çocuk kuru yemişler tabii ki güzel alternatifler.
Evet.
Tamam mı? Onun dışında da kefirimiz var. Kefiri ben her zaman söylüyorum muzla, işte içerisine biraz havuç koy. Onu böyle bir bıslat, bunu içir. En azından orada ona işte bir şey gibi şekerli, e, gazlı içecekleri içirtmek yerine bunları içir ki hem çocuğumuzun bağışıklık sistemi güçlensin hem de sürekli yeme alışkanlığına artık bir son versin.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten çok dikkat çekilmesi gereken bir konuya değindiğiniz için.